Noktacığım, sen evini mi sahipleniyorsun kuzum? Yabancı bir kedi geldi. Nokta onu kovuyor. Bebeklerini kovalıyor. Ne oldu Nokta? Anneciğim o da bebek ya. Bak çok güzel kedi kuzum. Çok güzel, o da senin gibi çok tatlı. Onu da doyuralım anneciğim. Nokta. Dur anneciğim dur. Nokta mekanı kimseye vermeye niyeti yok. Aşkım o da kedi kuzum ya. Çok tatlı. Baksana anneciğim. Anneciğim baksana çok tatlı kuzum.